Bu kim? Böyle koca suratlı. Bakayım. Böyle.
Bayram Çiftçi.
Oha. Bu kimmiş Allah aşkına?
Anam. Bu Bayram Özlem.
Merve Nur Özdemir.
Kim bastı bunları çok merak ediyorum.
Okul.
He. Ama fazla konuşmayın sakın isteyip kayıp.
Niye bak bana benziyor falan.
Ya bir git şuradan ya.
Rabia sen kendine bak.
Sen bir kendini incelesene.
Aynen. Ya benim kardeşim bir. Dur. Hacı Efes. Aa doğru yazmışlar bunu.
Elimi gözlerime sokuyorum bakın.
Güler Allah'ım.
Açıldıysa ne hala? Tabii adam iyi dövüşüyor.
Oğlum Emre'nin alnına baksana.
İyi de. O kim acaba?
Bakayım.
Hacı Baba bu da şey. Emrah.
8 senedir bir okulda olunca her türlü insanın her türlü huyunu biliyor yani. Seveceği elbiseden tutun ki en sevdiği kitaba kadar her şeyini tanıyorsun o insanın. Bir tek yüzlerini öğrenememiştik, onları da öğrendim.
Emrah gözünün içine geçmiş resmen.
Hacı Baba göze bak.
Abi de bu dövecek bizi.
Oğlum Emrah seni gerçek incelemek lazım. <laughs> Bakayım mı?
Ablamın yıllığı, işte kuzenlerimin yıllıkları. Hep onlar bakarlardı. Hiçbir şey anlamazdım. Şimdi kendi yıllığım oldu. Ben de okuyup ben de bakacağım. Ben de arkadaşlarımın yüzlerini hatırlayacağım. Artık benim de bir yıllığım var.
Doğuştan görme engelli olduğum için böyle kafamdan falan fotoğraf canlandıramıyorum. Her şeyini biliyordum sınıftaki arkadaşlarımın. Sadece yüzlerini bilmiyordum. Yüzlerini de öğrendim. 8 yıl sonra yüzleriyle tanışmak gerçekten yani çok tuhaf bir his. Özlem'in yüzüne dokundum. Böyle küçük burunlu bir insanmış.
Bir kere hani çok değişik, hani biz normal insanların tabii bizim gözlerimiz kapalıdır. Hani gözlerini, ağzını, burnunu incelerken çok tuhafıma gitti. Görme engelliler için arkadaşlarının yüzüne dokunmak çok güzel bir his. Onu anlamak, yaşamak gerçekten çok güzel.
Kendi kendime.
Böyle bir yıllığa sahip olmak çok güzel bir şey gerçekten. Yani arkadaşlarından bir hatıra saklamak falan. Yaşlandığımda bile bakarım, hatta çocuklarıma, torunlarıma bile anlatabilirim yani.